Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün yani 12 Ocak 2025 Pazar günü yaptığım yayınlarda iki tane video var. Onları da mutlaka bugün izlemenizi rica edeceğim. Türkiye'nin milli ve yerli savunma sanayinin ve ona bağlı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli ve yerli savunma sanayi üzerinden yakaladığı güç çarpanının hem Yunanistan'da hem de İsrail'de nasıl büyük bir endişe oluşturduğunu ve nasıl ortak bir çalışmayla bu sorunları aşmaya çalıştıklarına dair videolar bunlar. Ve gerçekten bu konuya meraklı sizin gibi dostlarımın mutlaka izlemesini tavsiye edeceğim noktalar. Niye? Çünkü Türkiye bir süreç yakaladı. Zaten insanlar içinde hayat böyle değil midir? Yani bir yere kadar uğraşırsınız, didinirsiniz, didinirsiniz. Hatta bazen sabahları kalkarsınız, dersiniz ki ya bu dünyada galiba ben yanlış yerdeyim, bu kadar uğraşıyorum, bir sonuç yok, bilmem ne falan. Sonra bir an gelir, işte o sürecin bir anıdır o. Bir telefon alırsınız veya patron katından bir sekreter sizi arar. Neyse ne. Ve bir anda bütün o mesela 10 yıl boyunca çok mütevazi bir ücretle çekmiş olduğunuz o iş sıkıntısı bambaşka bir mecraya döner. 2000'li yıllara kadar, 2000'li yılların başına kadar Türkiye bu patinajı çekti. Evet, bir patinaj da çektiğimiz. Bir türlü tamamen toparlayamıyorduk. Sonra işte o bir kırılma noktası. Orada bir kadro yetişiyor, mühendisler yetişiyor. ODTÜ, İTÜ, şu, bu falan. Sonra her şey bir araya geliyor. Bir de siyasi otorite bu konuda kararlılığını gösterince iş bugünkü hale dönebiliyor. Bu aynı böyle bir hikaye. Şu anda Türkiye özellikle son 30 yıl ama en son 20 yılda ektiklerini biçen bir devlet. Ve bunlar çok hayırlısıyla bizi bambaşka bir noktaya taşıyorlar. O yüzden ben size hep milli savunma sanayinin detaylarını vermeye çalışıyorum. Şimdi SİHA'lar konusunda hem özel sektörümüz Baykar ve diğerleri hem kamu sektörümüz TUSAŞ olağanüstü başarılı işler yapıyorlar. Yani Türkiye özellikle 90'lı yıllarda PKK ile mücadelesinde İsrail'den almış olduğu, Heronlardan yemiş olduğu ağır kazığı, amiyane anlatıyorum, Öyle iyi anlamış bir devlet ki bir daha bu tür bir hikayeyle karşılaşmamak ve özellikle terörle asimetrik savaşta, mücadelede bir daha bu kadar şehit vermemek için olağanüstü güzel bir yöntemle silahlı veya silahsız, insansız hava araçlarımızı devreye soktu. Bugün eğer Türkiye bir SİHA süper gücü olarak adlandırılıyorsa bu kararlılığın sonucundadır. Bunların başında da yine Baykar grubu da geliyor tabii. Selçuk Bayraktar önemli bir genç adam. Ve çok büyük işlere imza atıyorlar iki kardeş. Babaları Allah rahmet eylesin çok değerli bir insandı. Şimdi Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Kalkan DİHA var. DİHA. DİHA niye? Nedir D? Dikine insansız hava aracı. Kalkıyor. Yani bir piste ihtiyacı yok. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Herhangi bir coğrafyaya geliyor, şakkadanak iniyor, orada kalkıyor ve göreve gidiyor. O kadar büyük ve stratejik bir araç ki bu. Test faaliyetleri sürüyor şu anda. Bu kapsamda DİHA olarak yani dikine insansız hava aracı konusunda 5. prototipi üretmiş Baykar. 54. test uçuşu ve şöyle bir durum oluştu. Bu 54. test uçuşunda haberleşme menzilinin 100 kilometre üstüne çıktığını gördük. Şimdi o kadar büyük bir avantaj ki düşünsenize, bir dikine insansız hava aracını düşman mevzilerinin arkasına indirdiniz, ormanlık bir alan veya iyi bir yerde onun güvenli olacağı bir yere indi, duruyor. Sessiz. Ama onunla haberleşmeniz devam ediyor. Sonra belli bir görev, keşif veya vuruş neyse ne, belli bir görev için oradan havalandırdınız ve 100 kilometre derinlikte bir görevi yerine getirmesini sağlıyorsunuz. Bu yani piyade için, özel kuvvetler için, herkes için inanılmaz bir avantaj. Baykar bu yönden baktığınızda bu Kalkan DİHA'sı ileride üzerinde çok konuşacağımız bir araç olmuş durumda. İHA'ların kameralarıyla ilgili çözümler de var. Bu kapsamda Bayraktar Kalkan DİHA için BG-160 elektrooptik kamerasını geliştirmişiz. Kanada'ya selamlar. <laughs> Ne iyi oldu onlar bize bu kamera işinde ambargo koydular ve biz bundan sonra habire kamera yapıyoruz. Meğersem yapabilirmişiz. O zaman niye alalım?
BG-160 2.4 kilogram ağırlığında oldukça kompakt bir kameraymış. Getz Aser Fleur 500 gibi ürünlerde de aynı sınıftan değil. Onlar çok daha yüksek irtifa ve menzillerden görüntü almak için üretiliyor. Bu 50 kilogram ağırlıkta çok daha gelişmiş kameralar onlar. Bu işte dediğim gibi hedef yönünde küçük kamera kullanılıyor. BG-160 kamerasıyla doğrulama uçuş testleri devam ediyor. Baykar ayrıca Bayraktar Kalkan DİHA'nın ileriki modellerinde kullanılabilecek BG-180 ve BG-220 gibi 4 ve 7 kilogramlık kameralar da geliştiriyor. Niye? Çünkü bunlar küçük aletler, sızma faaliyetleri, keşif faaliyeti, bunlar o kadar önemli ki sadece düşman ve savaş içinde konuşmayalım. Orman yangınlarında da, afette de, her şeyde önemli bunlar. Böyle bir durum. Termal görüntüleme yeteneğine sahip BG-160 ve otomatik rota takibi, hedef takibi, çember atma, eve dönüş modlarını da gerçekleştirebiliyor bu aracımız. Gücünü 4 adet elektrikli motor ve 1 adet düşük tüketimli benzinli motordan alıyor Bayraktar Kalkan DİHA. Dikey kalkışı tabii hemen anladınız. Elektrikli motorlarıyla yapıyor. Seyir uçuşuna geçtiği zaman da benzin motoruyla gerçekleştiriyor. 75 kilogram ağırlığında bu motorlarla 14.000 feet üzerinde irtifaya çıkıp 7 saatten fazla görev alabiliyor. Şimdi bunları biz nerelerde daha çok kullanıyoruz? Bir de var donanmamız için harika. Onu bir görelim. Helikopter pistine şakkadanak iner. Ve çok rahat bir şekilde o pistlerden yararlanabilir. Üs bölgeleri. Yani ileri üs bölgelerimiz. Aslan evlatlarımız orada vatanı bekliyor. Herhangi bir risk var mı yok mu? Uzaktan nasıl bakacağız? Her şeyi keşfediyor. Eskiden takım yollanırdı. Artık onların o riske girmesine gerek yok. Tamamen ana kumandadan üssün belli bir güvenlik alanını bununla takip etme imkanımız var. Görüntü alma ihtiyacı, hızlıca havalandırıp hedef üzerine gitme. Tabii. Yani o kadar çok büyük bir yönü var ki anlatmakla bitmez. Hayırlı uğurlu olsun. Yakında envantere girdiğinde daha çok detaylarını vereceğiz kuşkusuz. Hoşça kalın.